Merhaba çocuklar. Bu sefer origamiden küp yapımını göstermek istiyorum. Küpün yüzü 6 tane olduğu için 6 kağıda ihtiyacımız var. İlk önce şu şekilde kağıdı dikdörtgen ikiye katlıyoruz. Bunu açıp çevirip öbür taraftan da dikdörtgen katlıyoruz. Sonra şunu açıp tepedeki ve aşağıdaki kenarı ortadan geçen çizgiye getiriyoruz. Sonra burada dikkat etmemiz lazım. Ben sağ aşağı köşeyi ortadaki çizginin tepesine kadar getirip dikdörtgenin sağ kısmındaki kareyi üçgen katladım. Sonra bu sefer sol yukarı köşeyi çizginin aşağısına getirip bu şekilde, yani sol tarafındaki kareyi üçgen katladım. Bunu yaparken eğer sizin eliniz daha öbür tarafa yatkın ise, mesela benimkiyle ters şekilde sağ yukarı köşeyi aşağı, sol aşağı köşeyi yukarıya da yapabilirsiniz. Bakın nasıl ters olduğunu görüyor musunuz? Bakın benim daha önce yaptığım gibi sağ aşağı köşeyi yukarıya, sol yukarı köşeyi aşağı indirince bu şekil oluşuyor. Ama eğer ters şekilde sağ yukarı köşeyi aşağı, sol aşağı köşeyi yukarıya kaldırınca bunun gibi yönü farklı parça oluşuyor. Eğer siz bu taraftan başladıysanız 6 parçanın hepsi bu olması lazım. Eğer bunun gibi başladıysanız 6 parçanın hepsi bu taraf olması lazım. Buna çok dikkat ediyoruz. Eğer karışık yaparsanız sonra birleşiminde zorluk çekiyorsunuz. Daha doğrusu birleşmiyor. O yüzden yöne çok dikkat ederek katlıyoruz. Şimdi Ben şuraya kadar katladım. Açınca içinde küçücük üçgen kısmını görüyorsunuz. Bunu aynı şu çizgiden içeriye doğru ters çeviriyoruz. Bu taraftan da burada gözüken şu üçgen küçük parçayı çizgiden içine doğru ters çeviriyoruz ve kapatıyoruz. Sonra şimdi katladığımız içeriye kıvırdığımız küçük üçgenin altına öbür köşenin şu büyük üçgen kısmını koyup kapatıyoruz. Bu taraftan da bu köşeyi şu üçgenin aşağısına sokarak bu şekilde kapatıyoruz. Şimdi arkaya çeviriyoruz. Arkaya çevirince burada çapraz çizgiyi görüyorsunuz. Buraya doğru bakın şu kenarı bu çizgiye getireceğiz. Aynı zamanda şu köşe buraya gelmiş olacak. Şöyle. Aynı şekilde tepedeki bu köşeyi buraya getireceğiz. Aynı zamanda şu kenar buraya gelecek. Bakın böyle olunca küçük kareye dönüştü. Aynı parçayı 6 tane hazırlamamız lazım. Şimdi birleştirmesine başlayacağız. Şimdi ikişer tane 3 renk kullanırsanız ilk başta daha kolay kafanıza nasıl birleşeceğini aklınıza yatar gibi düşünüyorum. Bakın şimdi parçanın şu kısmı küpün yüzü olacak. Şimdi aynı rengi karşı karşıya şu şekilde getirdiğini düşünün. Sonra bunun hem alttan hem tepeden öbür parça böyle geldiğini düşünün. Bakın böyle böyle küp oluşacak. Yalnız birleştirmek için şu pervane gibi kısmın gözükmemesi lazım. Nasıl birleştiriyoruz? Bakın şurada şöyle pervanenin yanında açılan kısmı var. Buraya öbür pervaneni Ucunu şu şekilde yerleştiriyoruz. Sonra buraya üçüncü rengi getiriyoruz. Bunun pervanenin köşesini yine bunun içine şöyle yerleştiriyoruz. İlk önce küpün köşesini oluşturmak üzere bu sefer şu köşeyi bu parçanın bu kısmına yerleştiriyoruz. Biraz zorlanacağız ama şu şekilde 3 renkli bir köşeyi oluşturmuş olduk. Şimdi buraya kadar yapınca gerisi bayağı kolaylaşıyor. Şimdi kırmızı sarı geldi. Kırmızının şu kısmına tekrar sarının köşesini yerleştiriyoruz. Sonra şu pervaneler hep dışarıdan içine doğru geliyor. Bu asla içinde kalmayacak. Parçanın içinde kalmadan dışarıdan şu araya geliyor. Sonra sarıyla bu sefer mavi gelecek. Mavinin köşesini şuraya sokuyorum. Öbür taraftan da sokuyorum. Yavaş yavaş küpün oluştuğunu görüyorsunuz. Burada yine pervane dışarıdan içine geliyor. Biraz zorlanacağız ama bunun içine köşeyi sokuyoruz. En son parça, bunu yine kırmızı köşesini şu mavinin şunun arasına koyuyoruz. Öbür tarafta buraya koyuyoruz. Sonra dışarıda kalan son iki pervaneyi kırmızının şu araya şöyle sokuyoruz. En son köşeyi de bunun arasına şöyle yerleştirince origamiden hayli sağlam küp oluştu. Teşekkür ederim.